Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sonic 1'deki Marble Zone'un gizemi başarısını nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanala abone olduysanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yaptıysanız videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, bu başarıyı alabilmek için Sonic 1'deki Marble Zone'un 3. bölümüne geçip orada bir duvar olacak. Oradan geçebiliyorsunuz. Ve böylece başarının kilidini açmış oluyorsunuz. Öyleyse ne diyoruz arkadaşlar? Haydi başlayalım. Hemen ringimizi alalım.
Ve aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olduysanız yükleyeceğim yeni videolardan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.